Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Bağırmayan Anneler kitabımızın ikinci bölümünün analizine hep beraber başlıyoruz. Her şeyi bırakın, sıra şimdi kendinizde bölümümüz var. Biliyorsunuz hayatta birçok rolümüz vardır. Kimimiz e, işte anneyiz, hem anneyiz, hem eşiz, hem evladız, hem işte arkadaşız, hem birilerinin kardeşiyiz. Bu e, bütün roller ve kimlikler üzerimize farklı sorumluluklar yüklemekte. E, her sorumluluk evet bazen yorucu olabiliyor. Ama bütün sorumluluklar e, bize hayatta bazı şeyler öğretiyor. E, hem yoruluyoruz hem de öğreniyoruz yani. Ama tüm bu roller e, bir şekilde e, bizim belki tahammülümüzü azaltabiliyor, e, bazen bize kötü e, yansıyabiliyor. Her ne olursak olalım kendimize vakit ayırarak, e, kendimize alan yaratarak biraz daha böyle daha tahammülü geniş, daha böyle bağırmayan, daha çok öfke kontrolü yapan biri haline gelebiliyoruz. E, bu mesela projeye katıldık, e, ara ara kitap okuyoruz, e, bitirmemiz gereken bir kitabımız var ya da işte kendimiz için videolar izliyoruz, dinliyorsak eğer kendimize vakit ayırmaya başlamışız demektir. E, kendimize vakit ayırırken bazen e, bazı şeylerden feragat etmemiz gerekebilir. Ee, örneğin ev işlerini azaltarak kendimize vakit ayırabiliriz. Ee, bir bölüm var burada. Ee, biliyorsunuz ev hanımlarının derdidir ev işlerine yetişememek, ev işlerini zamanında e, yapamamak. Ama bu ev işleri hem yorucu, hem enerjimizi azaltıcı, hem de çocuğumuzla ve eşimizle e, kaliteli vakit geçirmemizi engelleyen bir durumdur. Peki ne yapalım? Hiç mi yapmayalım? Hayır. E, ev işlerini yapacağız tabii ki ama yardım alarak yapabiliriz. Tüm yardımlara açık olabiliriz. Ya da yorulduğumuzda bunu belirtebiliriz eşimize ya da çocuklarımıza. Bugün biraz e, yoruldum, benim yerime şunu yapabilir misiniz gibi rica dilini kullanabiliriz. E, evet. üç T'yi azaltarak kendimize vakit ayırabiliriz diye bir bölüm var. üç T'den kastı nedir? Telefon, tablet ve televizyon. Biliyorsunuz hani e, televizyon izlemek bizim dinlenme e, böyle modelimiz gibi oluyor ama hayır, aslında televizyon izleyerek kendimize vakit ayırmış olmuyoruz. O yüzden bu üç T'yi hayatımızda e, sınırlandırmak, e, yerinde ve zamanında kullanmak teknoloji bize düşen bir görev. Çünkü bazen biz elimizde telefon oluyor, bir şeyler izliyoruz ya da televizyonda. Fakat aynı şeyi e, çocuklarımızın yapmamasını istiyoruz. Onun telefonla çok uğraşmamasını, televizyon çok izlememesini isteyebiliyoruz. Hayır, biz e, kontrollü kullanmazsak eğer çocuğumuz da bunu öğrenemez. Bu yüzden üç T'yi azaltabiliriz. Aile içi iş bölümü yaparak kendimize vakit ayırabiliriz. E, iş bölümü ne demektir? E, herkesin evde o yaşayan, o evde yaşayan herkesin belli kuralları ve görevleri, sorumlulukları vardır.
E, bunlar e, genelde hani hepsi kural ve sorumluluk değil. Eve yeni bir şey alınacak ya da bir yere gidilecek e, ya da bir değişiklik olacak. Aile toplantılarının yapılmasını çok önemsiyor uzmanlar. Bu kitapta da böyle bir bölüm var. Eğer ki e, biz yedi yaşından büyük çocuğumuz varsa e, haftalık bu şekilde bir toplanıp aile toplantısı yapabiliriz. Burada bazı kuralları var. Biraz bahsetmek istiyorum. Haftada bir kez yapılıyor. E, yedi yaş ve üzeri çocuk çocuğu olanlar e, yapabilir. Oy birliğiyle kararlar alınabilir. Sevgi ve saygı çerçevesi içinde e, gerçekleştirilebilir. E, toplantı sırasında telefonlar ve televizyonlar kapatılmalıdır. E, kararlar verile, oy birliğiyle verilmelidir gibi bazı böyle kuralları var. E, aile toplantıları yapmamızın çocuğa faydası çok fazladır. Bir kere çocukta sorumluluk duygusunu artırır e, ve çocuk aileyle aidiyet kurar. Günümüzün temel sorunlarından biridir. Çocuğumuz aileye, anne babasına, evine bağlı hissetmeyebiliyor ya da aileden ziyade arkadaş daha önemli gelebiliyor onun için. Bu yüzden de e, çocuğumuzun aileye aidiyetini artıracak şeylerde bulunmak gerekiyor. Aile toplantıları da bunlardan biri. E, bir de çocuğa değerlilik hissi veriyor. Aa, annem babam benim de fikrimi önemsiyor. Ben de bir fikir beyan ettim. Benim dediğim de yapıldı gibi hem çocuğun e, değerlilik hissini artırıyor hem de özgüvenine katkıda bulunduğunu düşünüyorum. E, bir de misafir algımızı değiştirerek kendimize vakit ayırabiliriz diye bir bölüm var. Şimdi iki türlü misafir e, algısından bahsedeceğim size. Bir tanesi e, yine misafir gelecek, işte yine e, ev kirlenecek, yine çok yorulacağım. E, temizlik, misafirden önce bir temizlik, misafirden sonra bir temizlik. İşte misafir gelecek diye çocukların hareket alanlarını kısıtlayan bir anne var. Bu annenin misafir algısı bu şekilde. Diğer annenin misafir algısı da şöyle. Misafir berekettir. <clears throat> Evin maddi ve manevi bereketini artırır. Çocukların insanlarla iletişim kurmasını, nezaket kurallarını öğrenmesini, büyük ve yetişkin kişilerle sohbet edebilmesine olanak sağlar. Ee, çocuğuma ikramı ve sosyalleşmeyi, adabı öğretir. Misafir e, yani kısaca sosyalleşmemizi sağlar ve bereket verir diyen, düşünen bir de misafir algısı bu şekilde olan bir anne var. Hangi misafir algısı daha çok e, anne böyle annenin yükünü alır? Tabii ki son söylediğim e, biraz daha e, anneyi iyi hissettirir. E, ki Şöyle düşünen anneler de olabilir. İşte o gittiğim kişi sekiz çeşit yaptı, ben dokuz çeşidin üstüne çıkmalıyım. İşte ev, evim pırıl pırıl olmalı, kimse bir şey söylememeli. Zaten e, laf söyleyerek gelen misafir gittikten sonra annede biraz böyle bir e, yorgunluk hissi uyandırır. Ama şöyle diyen, şöyle bir örnek var. Misafir geldiğinde ev sahibine diyor ki sen yorgunsundur, dur senin yerine bir süpürge çekeyim gibi annenin yükünü almaya yönelik olan misafir de anneye gerçekten katkı sağlar. Ee, o misafir gittikten sonra da annede böyle bir rahatlama hissi, bir huzur hissi oluşur. Ee, bu yüzden misafir algımız da çok çok önemli. Şimdi e, bu bölüm sonunda şöyle bir e, çizgi şey var. Bakın, şöyle göstereyim. Annelerin telefon kullanmasına yönelik bir şey. Yukarıda diyor ki çocukların hepsinin elinde cep telefonu, bağımlı oldular diyor. Aşağıda gösteriyor ki e, ikisinin de elinde telefon var. Siz yapmazsanız çocuğunuz da yapmaz diye bir şey eklenmiş. Gerçekten günümüzün böyle e, trajikomik bir şeyi. Anne ve babalar çocukların elinden telefonu bırakmasını istiyorlar ama aslında şöyle dışarıdan gözlemlediğinizde anne ve babanın elinde çok fazla televizyon, şey, telefon var ya da çok fazla televizyonla e, iç içeler. Bu yüzden biz yapmazsak, biz uzak durmazsak çocuğumuz da tabii ki durmuyor. Evet, ikinci bölümde kendimize vakit ayıralım da ne yapalım? Acaba neler yapabiliriz kendimize vakit ayırmak için? Bir kere e, ay çocuklar evde yok, ben şöyle bir uzanayım, uyuyayım ya da televizyon izleyeyim. Bu kendimize vakit ayırmak demek değildir. Bu konuda bir anlaşalım. Kendimize vakit ayırırken şunları yapabiliriz. Bir kere kendimizle konuşacağız. Kendiyle konuşan e, var mı çok merak ediyorum. Elbette ki iç sesimizin susmadığı zamanlar oluyor ama genelde insanların iç sesi kendini suçlayıcı bir şekilde konuşuyor. Böyle bir konuşmaktan bahsetmiyorum ben. Kendimizle konuşurken bir kere uyandığınızda ve e, gece yatağa girdiğinizde bir beş dakika bile olsa kendimizle konuşalım. E, işte uyandığımızda şükürler olsun yeni bir gün. Bugün şunları şunları yapacağım. Hani içten de konuşabiliriz. Ya, yalnızsak eğer dıştan da konuşabiliriz. Kendimize böyle iyi gelecek cümleler, olumlu cümleler, şüküre yönelik cümleler kurabiliriz. Yine aynı şekilde gece yatmadan önce bugün nasıl bir gündü? Şöyle bir aklımızdan geçirelim. Allah'a şükür bir gün daha bitti. Ee, bugün neler oldu, neler yaptım, neler beni bana iyi hissettirdi, neler kötü hissettirdi gibi cümleler geçirebiliriz. Olumlamalar yapacağız bir kere kendimizle konuşurken. Pozitif olumlamalar. Mesela şunları söyleyebiliriz. Ben iyi bir insanım, hayatımdaki rollerde başarılıyım. Bugün sakin ve sevecen bir anne oldum. Çocuklarımı çok seviyorum. Çocuklarımla yeterince vakit geçirebildim. Ben sevgi veren ve sevilmeye layık biriyim. Çok değerliyim gibi. O an ne hissediyorsanız, kendinizi nasıl iyi hissedecekseniz bu tür şeyler, olumlamalar söyleyebilirsiniz.
İkincisi kendimizi dinleyelim. Kendimizi dinlemekten kasıt kendimize dertleşmek gibi düşünün. Burada kısa bir bölüm var, okumak istiyorum. Bağırmayan anne olmak yolculuğumun başında ilk yaptığım şey kendimi dinlemek oldu. Tarafsızca, eleştirmeden anlamak için dinledim. Oğlum yere meyve suyunu döktüğünde neden bu kadar sinirleniyorum diye kendi kendime sordum. Altından titiz bir ev hanımlığı çıktı. Evinin kirlenmemesini, yoksa el alemin ne diyeceğini fazlaca düşünen bir kadın çıktı. Annesine yaranmak için hep temizlik yapmaya çalışan küçük bir kız çıktı. Çocuğu meyve suyunu dökmeden içemiyor mu diye eleştiren kişiler çıktı. Anne, annelik hassasiyetim çıktı. Çıktı da çıktı. Ben dinledikçe şunu fark ettim. Hepimiz matruşka gibi, gibiyiz. E, hepimizin içinde katmanlı bebekler var hala. Sonra bir terapist gibi her birini dinlemeye başladım. İçimdeki küçük kızın başını okşadım, annesiyle barıştırdım. İçimdeki ev hanımına sen çok değerlisin, eksiklerinin olması seni değersiz kılmaz deyip gönlünü aldım. İçimdeki annenin gayretini tebrik edip yanağından makas aldım. Böyle böyle huzur buldu iç seslerim. Onlarla birlikte ben, kendim, kendiliğim huzur buldu diyor. Gerçekten insanın kendini dinlemesi bu sözlerle olabilir. Üçüncüsü kendimizi beslemek. Kendimize vakit ayırırken kendimizi beslemek önemli. Beslemek derken tabii ki dengeli beslenmek, bol bol su içmek ve biraz da hareket etmek. Gün içinde egzersizler yapmak, evet bedenimizi beslemek. Peki ya ruhumuzu beslemek nasıl olur? En az bedenimizi beslemek kadar ruhumuzu beslemek de çok çok önemli. E, çünkü bedenimiz yorulabilir ama bedenin yorgunluğu belki bir iki saatlik uykuyla geçer. Ama ruhun yorgunluğu bir ömre yayılabiliyor. Yani ruhu dinlendirmek daha e, böyle zor oluyor bizim için. Bunun için de ruhumuzu e, kaliteli bir şekilde beslemek, adım adım beslemek çok önemli. Bir kere e, hocam vakit kalmıyor çocuklardan, ev işlerinden. Dinlenmeme vakit kalmıyor ki ben ruhumu nasıl dinlendireyim diyebiliriz. Bunun için zamanı genişletmek, zaman alanını, algımızı e, genişletmek çok önemli. Ev halkının sekizde kalktığı bir evde anne de sekizde kalkıyorsa paldır küldür bir kalkışlar, paldır küldür işte e, kahvaltı hazırlamalar, kahvaltı yapmalar olabilir. Ama ev halkının sekizde kalktığı bir evde anne altıda kalkıyorsa onun için iki saatlik bir ruh dinlenme e, saati var. Ruh, ruhsal e, olarak kendimizi doyurma saatimiz olabilir. Bu yüzden zamanımızı biraz genişletmek gerekiyor. Peki ne yapacağız bu vakitlerde? Üretime yönelik bir şeyler yapmak kendimize iyi hissettirir. Az önce demiştim ya hani ben kendime vakit ayırayım, yatayım, dinleneyim ya da televizyon izleyeyim değil. Üretken biri olmamız lazım. Bunun için bakın örnekler verilmiş. Kitap okumak, yazı yazmak, araştırma yapmak, örgü örmek, yemek yapmak, çocuklarımız için oyun planlamak, e, sohbette bulunmak, hobi edinmek, meclislere katılmak, seminerlere gitmek, E, dikiş, nakış, ahşap boyama gibi becerilerimizi geliştirmek ve dostlarımızla sohbet etmek gibi daha birçok örnek verilebilir. Bunları yaparak da kendimize vakit ayırmış ve ruhumuzu beslemiş oluruz. En son yapacağımız şey kendimizi sevmek. Kendimizle konuştuk, kendimizi dinledik, ruhumuzu da besledik. Son yapaca- yapacağımız adım kendini sevmek olur. Çünkü kendimizi sev- sevmemiz çok önemli. Kendimizi değerli bulmamız, kendimizi seviyor olmamız e, bizim ruhsal doyumumuz için çok çok önemli. E, kendimizi neden seveceğiz? Mutlu anne eşittir mutlu çocuk. Yani çocuklarımızın mutlu olması için ilk başta kendimizi mutlu etmemiz gerekiyor. Kendini seven bir anne, mutlu bir anne demektir. Bunun için ayna egzersizleri yapabiliriz. Uyandığımızda mesela uyandık sabah, aynaya baktık. Ee, gülerek bakalım kendimize. Ya bugün ne kadar işte güzel uyandım, ne kadar güzel uyudum e, gibi. Hani az önce diyordu ya yanağından makas almak. Kendimizi sevelim. Aferin bunu da atlattın bak. Ne güzel bir şeyler dinledin. Aferin sana bak otuz sayfa kitap okudun gibi e, kendi kendimizle konuşup kendi kendimizi sevebiliriz. İnanın e, kendimize sarılabiliriz, kendimizi kucaklayabiliriz. Bu şekilde daha iyi hissedeceğimizi düşünüyorum. E, son bölümümüz, evimizde bir çocuğumuz daha var. O da evliliğimiz. Ünlü bir terapistin sözü var, belki duymuşsunuzdur. Bir çocuğun üç ebeveyni vardır diyor. Birincisi annesi, ikincisi babası, üçüncüsü de annesi ve babası arasındaki ilişkidir. Tabii ki daha sonra yani bunlar çocuğun kişiliğini ve davranışlarını etkileyen şeyler. Daha sonra tabii ki çocuğumuzun hayatına arkadaş giriyor, öğretmen giriyor, okul hayatı giriyor. Ama yaşamın ilk yıllarında bu üçü, üç ebeveyn çok çok önemli. Bunu unutmayalım. Ailede huzur çok çok önemli. Bağırmayan anne olmanın yolu da huzurlu bir evlilikten geçiyor diye buraya bir dipnot düşürmüş. Çünkü e, huzursuz insan bir süre sonra tepkiselleşmeye başlıyor. Tahammül sınırı azalıyor, huzursuz olmaya başlıyor. Bu yüzden de e, bizim huzurlu olmamız, e, kaygısız olmamız için bir şekilde bu aile ortamımızdaki huzuru artırmamız gerekiyor. Evliliğimizi önemsememiz ve öncelememiz gereklidir. Evet, ailede peki e, ne yapabiliriz evliliğimiz için? E, evliliğimiz için bir şeyler planlayabiliyor muyuz? Bakın evliliğimiz için yaptığımız her yatırım çocuklarımıza da e, eşit şekilde bir fayda sağlar. Bunu unutmayalım. Birincisi, her gün karı koca zamanı planlanabilir. Yani anne baba zamanı da diyebilirsiniz buna, e, eş saati de diyebilirsiniz ama e, günlük on beş dakika bile olsa bir şekilde bir planlama yapılabilir. Ya çocuklar uyanmadan önce, ya çocuklar uyuduktan sonra ya da gün içinde onlar ders çalışırken ya da oyun oynarken bir şekilde bir on beş dakika en azından e, bir vakit ayrılabilir. Bir çay, bir kahve içilebilir, sohbet edilebilir. Eşle sohbet e, çok çok önemli.
Günün nasıl geçtiği planlanabilir. Bu en az on beş dakikalık dediğim sınır anne kız, işte anne oğul, baba kız, baba oğul saati olarak da yapılabilir. Günlük on beşer dakikamız e, sohbet için bence yeterli. yirmi dört saat var, on beş dakika nedir, nedir ki içinde? Bunlar bizim oksijen maskelerimizdir tabiri caizse. E, böyle bir benzetme yapılmış. Çok çok e, bence yerli yerinde bir benzetme. Evet, eş saatimizi yapıyoruz. İkincisi her fırsatta dokunun. Biliyorsunuz ki bağlılık hormonu dokunmayla e, salgılanıyor. En pratik yolu bu. E, hem çocuklara, özellikle bebeklere hem de eşimizle bu şekilde bağlılık hormonunu artırabiliriz. Bu kanıtlanmış bir şey. Bebeklere küçüklükten itibaren e, ne kadar çok dokunulursa e, zeka seviyesi bile ona paralel bir şekilde artıyor. Çünkü e, gerçekten bebeklerin, çocukların, hatta insanların diyelim, genelleyelim, yetişkinlerin bile e, sağlıklı dokunulmaya ihtiyaçları oluyor. Evet. Üçüncüsü şikayet değil, şükür listesi yapın. Evet, şikayeti hayatımızdan çıkarmamız lazım. Şikayeti bırakacağız. Bizim sorumlu olduğumuz e, tek şey ve değiştirebileceğimiz tek şey kendimizle ilgili durumlardır. Bu yüzden kimseden şikayet etmemeliyiz. Kendimizden edelim mi? Hayır. Şikayetlere odaklanmayalım, şükürlere odaklanalım. Biz bu gruptaki, proje grubumuzdaki velilerimizle ve öğretmenlerimizle e, bunu zaman zaman yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Günlük şükredecek bir şey, birkaç şey, yani şükür listesi yapabiliriz. Neden olmasın ki? Hem e, böyle aklımızdan geçirdiğimizde ya da dilimize döktüğümüzde bile ne kadar böyle basit şeylere şükredecek duruma geldiğimiz belli oluyor. Bir evimiz var bir kere, ona şükredelim. İşte e, çocuklarımız var, ona şükredelim. Sağlıklı bir şekilde uyandık, ona şükredelim. Bakın şükredecek ne kadar çok şey var aslında. E, elimizde olanlara odaklanırsak inanın e, daha güzel bir şekilde, hani daha huzurlu bir e, ruha sahip olabiliriz. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen de hayatından lezzet alır diye güzel bir söz paylaşılmış burada da. Evet, e, şimdi iki çeşit e, insan e, söyleyeceğim size. Düşünceleri şu şekilde. E, eşi eve geç geliyor. Biri şöyle geçiriyor aklından. Yine geç geldi. Zaten hep işi bizden daha önemli. Bizim hiç önemimiz yok gibisinden kendi içinden bu şekilde düşünüyor. İkinci bir eş de diyor ki Allah razı olsun, bizi rahat yaşatmak için geç vakitlere kadar çalışıyor. Bakın hangi e, eş burada kendini daha iyi hisseder? Tabii ki ikinci eş, değil mi? Bu yüzden yargılamadan önce, olayları ve insanları yargılamadan önce biraz anlamaya yönelik şeyler yapmamızda fayda var. Bu olaydaki olumlu taraf ne acaba diye düşünmek inanın bize fayda sağlayacak. Evet, evliliğimiz için de bunları yapabiliriz. Ee, Kitabımızın tam ikinci bölümü bitti. Bir de üçüncü bölüm var. Orada daha çok bağırmadan, çağırmadan çocuk yetiştirme yollarından bahsediyor. Daha çok pratiğe yönelik bir bölüm olacak. İnşallah onu da haftaya konuşuruz. Bu bölüm hakkında benim söylemek istediklerim, söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sizden de birkaç cümle almak istiyorum. Kitap nasıl gidiyor? İkinci bölüm hakkında ya da birinci bölümden de olabilir. Etkilendiğiniz yerler nereler oldu acaba? Sizden de duymak istiyorum.
Açılışı ben yapayım mı Ayşegül Hocam?
Tabii ki buyurun.
Geçen hafta aslında ben programı takip ettim ama bulunduğum ortam çok müsait değildi. O yüzden yorumda bulunamadım. Size çok güzel özetlediniz. Ufak tefek bir iki bir şeyler eklemek istiyorum. Hani hepimiz beğendiğimiz yerleri paylaşırsak daha da verimli olur diye de düşünüyorum. Ee, bu grupta bir araya gelmemizin nedeni ortak noktamız annelik. Hani siz şöyle başladınız ya, hayatta pek çok rolümüz var. Anne, anne babanın çocuğuyuz, bir eşiyiz, birilerinin arkadaşıyız. Ama e, hayatımızın merkezinde de burada bu ortak noktada buluşmamızın bir nedeni de annelik. Annelik güdüsüyle hareket ediyoruz. Kitabımızın adı da Bağırmayan Anneler ve birilerinin annesi olmak vasfını taşıyoruz. Bu çok kıymetli bir şey ama bunun yanında başka nelere dikkat etmeliyiz? Bunun üzerine hani kendimize dair nelere dikkat etmeliyiz? Bunun üzerine de çok güzel çıkarımlar var kitapta. Ben beğendiğim aslında iki yer vardı. Kısaca onu paylaşmak istiyorum.
Tabii ki.
Ee, bir tanesinde sizin söylemiş olduğunuz iç konuşmalar, öz konuşmalar var. Hani ben işte çalışan bir anneyim, çocuğuma yetebiliyor muyum? Bir sürü şey söylüyoruz. Ee, burada motivasyonu, beğeniyi, sevgiyi hep karşıdan bekleyen biriysek, bağırmayan bir anne olmamız oldukça zor. Çünkü hayat çoğunlukla gül demetleriyle değil, dikenlerle karşılıyor bizi. Ve biz o dikendeki gülü göremiyorsak elimiz ayağımız kan içinde kalıyor. Bu nedenle değer, sevgi, motivasyon gibi kavramları doğal bir kaynak gibi başkasından yansıtmayı bırakıp özümüzde bulmamız önemlidir diyor. Ay taklidi yapmayı bırakıp güneş olduğumuzun farkında olmaktan bahsediyoruz yani. E, bu kısım benim çok hoşuma gitti. Yani motivasyonu kendimizde aramak, kendimizi motive etmek. Sizin de söylediğiniz gibi ben iyi bir anneyim, işte iyi bir eşim, iyi bir öğretmenim, toplumda hangi rolümüz varsa. E, bu kısım çok hoşuma gitti. Yani gerçekten insanın başkalarından ziyade e, motivasyonu kendinde araması gerçekten çok kıymetli bir şey diye düşünüyorum.
Bir de küçük bir kısım daha var. Ee, yine biz, ben kendimi de bulduğum için bu kısmı paylaşıyorum. Hani kitabın değerli kısmı da orası bence. Anne babalar olarak modern çağın bizlere sunduğu mükemmel olma algısıyla birlikte kendimize fazlaca yükleniyoruz. Hata yapmak insana mahsus bir hal olmasına karşın kendimizden insanüstü bir mükemmellik bekliyoruz diyor. Bu nedenle de yanlış yaptığımızı düşündüğümüz her an derin bir suçluluk duygusuna saplanıyor, e, saplanıyoruz. Bu da kendimizi eleştirmemize neden oluyor diyor. Yani gerçekten e, biraz mükemmel olmaya çalışmak, her şeye yetişmeye çalışmak, bazen yetişemediğini düşünmek bizi yıpratıyor ama e, gerçekten gayret göstermek çok kıymetli. E, sizin söylediğiniz aslında sona doğru şikayet değil, şükür listesi yapın kısmı var ya, çok beğendim ben o sözü.
Evet.
Hayatımızda gerçekten şükredeceklerimizi arttırıp şikayetlerimizi azaltarak pozitif olmak çok kıymetli. Benim şimdilik ekleyeceklerim bu kadar. Hem arkadaşlarımızın hem velilerimizin de fikirlerini duymayı çok isterim. Hani birbirimizle istişare etmek çok kıymetli olacaktır. Teşekkür ediyorum Ayşegül Hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Paylaştığınız yerleri duymak da e, çok güzel oldu. E, başka paylaşım yapmak isteyen var mı? Etkilendiği yerlerden ya da şu, şu kısım bana çok dokundu diyen. Ben de teşekkür ederim. Chat'e yazıyor bazı velilerimiz.
Bir de şey vardı Ayşegül Hocam, ben hani bu kitabı okurken biraz diğer velilerde de o oldu mu acaba?
Buyurun hocam.
Hep böyle bir kendimi sorgulayarak, aa ben bunu da yapıyorum. Aa evet işte kendi kendime konuşuyorum. Ya da işte şu oluyor bu oluyor şeklinde çok sorgulayıcı kısımlar vardı.
Evet.
Acaba diğer velilerimiz de hissettiler mi bizimle birlikte?
<laughs> Evet. Geçen hafta e, öyle diyen bir velimiz olmuştu. E, okurken kendi çocukluğuma gittim. E, kendi kendimle yüzleştim. Ya da kendi annemle, hani annemin bana söylediği sözleri burada gördüm. Bazen sadece kendi bizim başımıza geliyor diye düşünebiliyoruz ama e, öyle olmuyor. Çoğu kişi, e, çoğu kişinin başından geçmiş olabiliyor. Evet, çok duygulu bir okuma oluyor diyen bir velimiz var. Ee, öyle gerçekten. Bu da kitaptan etkilendiğimiz anlamına gelebiliyor. Evet. Ee, o zaman bu haftalık söyleyeceklerimiz bu kadar. Teşekkür ediyorum katılan herkese. Ee, inşallah okumaya devam edelim. Haftaya e, üçüncü bölümümüzden devam edeceğiz.
İnşallah.
Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi okumalar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ayşegül Hocam. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
İyi
Hoşçakalın.
İyi akşamlar.
akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi
Teşekkür ederiz.
Hayırlı
akşamlar.
Çok güzeldi.
akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar
Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz.
hocam.
İyi akşamlar.